Herkese merhabalar. Bu hafta ilginç bir video konusuyla karşınızdayım. Ama öncelikle eğer ilk defa bu videoyla kanalıma misafir oluyorsanız kısaca kendimi tanıtayım. İsmim Halit. Bu kanalda fotoğrafçılık ve videoculuk üzerine bildiklerimi sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Eğer ilginizi çekiyorsa kanalımı beğenip abone olursanız sevinirim diyelim ve videoya geçelim. Bu haftaki videomuzun konusu emlak fotoğrafçılığının görünmeyen yüzü. Peki emlak fotoğrafçılığının görünmeyen yüzü nedir? Google'da emlak fotoğrafçısı olarak arattırdığınızda karşınıza çıkan görseller hepimizin iştahını kabartacak tipten görseller. Havuzlu evler, gün batımında çekilmiş albenisi olan fotoğraflar, e, ne bileyim çok ferah, geniş, böyle şato tarzı evler. Emlak fotoğrafçılığı dediğinde çıkan fotoğraflar bunlar. Peki gerçek hayatta bu iş böyle mi oluyor? Bu biraz gerçeklikten uzak diyebilirim. En azından şu ana kadarki benim edindiğim tecrübe bu yönde. Henüz belki de o büyüklükte, o şeyde müşteriler bulamamışımdır, edememişimdir. Ama benim iki yıllık tecrübem henüz o paralelde, o yönde değil. Şimdi sizlerle bu geçtiğimiz iki yıl içindeki en kötü iki üç deneyimimi paylaşacağım ve bu deneyim e, ve bu durumları nasıl yönettiğimizi göstermeye çalışacağım. Tabii ki bu evler e, Google'daki gördüğünüz evler gibi değil. Her ne kadar fiyatları çok yüksek olsa da içleri yani çok e, kötü haldeydi. Şimdi siz de burada göreceksiniz. Bu evler ne haldeydi? Biz bu durumu nasıl yönettik? Nasıl başardık? Nasıl bu evi alıcıya daha albenisi olacak hale getirdik? Nasıl gösterdik? Şimdi size kısaca bunları göstereceğim. Tabii bunun için şimdi bilgisayarımıza geçiyoruz. Buradan e, derlediğim örnek fotoğrafları açacağız şimdi. Şu an e, bu gördüğümüz ilk fotoğraf bir tane e, yaşlı tek yaşayan bir kadının eviydi. Bu evini satmak istiyordu. Eve ilk girdiğimde şok oldum. Evde iki tane büyük köpek vardı. E, gerçi şöyle, Lüksemburg'da insanların evcil hayvanının olması çok yaygın ve bundan ötürü oluşacak dağınıklıkta şeyle hani alışığız ama bu evdeki toz ve pislik inanılmaz seviyedeydi. Ki ben her zaman çekimden önce ajana bir e, hazırlık listesi gönderiyorum. Diyorum ki sen bu listeyi işte ev sahibine gönder. O kendisini buna göre hazırlasın. Nitekim biz geldiğimizde yine eve bazı dokunuşlarda bulunuyoruz. Ancak evin biz gelmeden ne kadar hazır olursa işimiz o kadar kolay oluyor. Burası evin salonuydu. Yani şu an siz burada sadece üç tane yastık görüyorsunuz ama ben size bunun arka planını anlatayım. Buralarda böyle türlü türlü turunculu yeşilli yastıklar vardı. Önce bunları kaldırdık. Üstüne masanın üstü böyle Çin pazarı gibiydi. Her türlü tesbih, boncuk boncuk bu tarz şeyler vardı. Bunları kaldırdık.
E bu duvarlarda hep fotoğraflar vardı. Bunları sildim. Çünkü yani öyle koysak kimse almaz bu evi. E peşinden bu çekmeceler bozuk. Gördüğünüz gibi burada biraz yaklaştırayım. Kapanmıyorlar. Bu çekmeceleri böyle bırakmak zorunda kaldık. Bu salonu bu şekilde birazcık da olsa adam etmeye çalıştık diyelim. Yani amiyane tabirle. Buranın çekilebilecek, hani buraya ben bundan daha fazla bir şey yapamam dedim ajana. O da zaten hani şeyin farkındaydı. Ha şuradan elbiseler çıkıyordu. Onu sildim. Burada böyle şey askısı falan vardı. Bunu sildim. Burayı bu, bu fotoğrafı bu şekilde teslim ettim. Hani görüldüğü gibi çok da bu yani internette gördüğünüz emlak fotoğrafçılığı örneklerine benzemiyor. Çünkü gerçek hayatta her zaman o tarz evlerle karşılaşmıyoruz. Şimdi bir sonraki fotoğrafımıza geçelim. Burada bu fotoğrafa ben hiçbir müdahalede bulunmadım. Yani o kadar şey kötü bir haldeydi ki zaten bu ev, hani gittik dedim bu eve neden fotoğraf çekiyoruz? İki katlı bir binanın içinde altlı üstü daire. Bunu ev sahibi kırıp şanti, e, dubleks yapacak. Burası üst katı ve burası da üst katın mutfağı. Hani biz şimdi çekime geliyoruz. Kadının da haberi var bundan ama yani Allah razı olsun elini hiçbir çöpe dahi sürmemiş. Böyle çok saçma sapan bir haldeydi. Burada gördüğünüz gibi mutfak bezi, burada mutfak bezi, burada boş şişeler ki normalde e, ben hayatta bunları böyle bırakmam. Ama bu evde düzeltecek o kadar çok şey vardı ki hani hiç elimi bile sürmedim. Bakın burada peçete var. Şurada üstte kaşıklar var. Ondan sonra burada yine kırmızı bir e, leğen mi diyelim, plastik kutu var. Ocağın üstünde yarım ekmek var. Hani normalde ben bunları hayatta bırakmam ama o kadar kötü haldeydi ki hiç elimi bile sürmek istemedim. Olduğu gibi çektim çıktım. Hiç yani şu kabloları mabloları silmeyle dahi uğraşmadım. Yani çirkinse çirkin. Ben, benim buna yapacak bir şeyim yok. Şimdi e, bir sonraki örneğimize geçelim. Bu ev, e, bu ev aslında şu an bu açıdan e, düzgün duruyor. Ama şöyle bir şey var. Bu, bu aile de evini satacak. Başka bir ev alıyorlar. O yüzden evi yeniliyorlardı. Bildiğin inşaatın içinde yaşıyorlardı. Hani her tarafta çimento torbaları, onlar bunlar vardı. Böyle bildiğin şantiyenin içinde çekim yaptık. Yani böyle olduğunda insanın şevki kırılıyor, motivasyonu kırılıyor. Çünkü mesela şimdi hayal edin, çok güzel bir eve gittiniz. Ben bu evi nasıl daha güzel yapabilirim deyip o motivasyona çekiyorsunuz. İşte salonu o açıdan çekiyorsunuz, buradan çekiyorsunuz. İşte video çekerken detay almaya çalışıyorsunuz. Bir sürü bir şey. Çünkü ev güzel, siz de onu olabildiğince güzel göstermeye çalışıyorsunuz. Ancak ev böyle olduğunda şimdi kapıyı açıyor, bonjour deyip içeri bir giriyorsun. Her tarafta çimento torbası. Hani ulan diyorsun, ha ben buraya ne yapayım? Niye ben burayı çekiyorum? Böyle kendinizi sorguladığınız anlar oluyor. Bu da öyle bir evdi. Bu salonun diğer taraftan fotoğrafı.
Biz o torba, şurada kutular var, görecek, görebiliyorsunuz. Burada kutular var, burada torbalar vardı. Yani burayı böyle çekip bıraktık. Yatak odası, bakın taşınacağız. Normalde ben, ben mesela bu odayı böyle çekmem. Ama yani yapacak bir şey yok. Bunlar taşınacağız diye zaten salmışlar. Saldım çayıra, Mevlam kayıra yaşıyorlar. Gördüğünüz gibi bakın buradan çamaşırlar var. Her şey açıkta, ortalıkta. Yani yatağın üstü böyle, dolabın orası böyle. Yani burayı böylecene çekip bıraktık. Yani hiç de çekerken insanı heyecanlandıran, aa bak ben bu evi şöyle çekebilirim dediğiniz evlerden değil ne yazık ki. Bakın burası inşaat yaptıkları bir alan. Burayı ajanın kendisi istemişti. Hani bu yapılan kaplamaları gö- göstermesi için. Hani şimdi böyle bir alanı çektiğinizde ne kadar motive olabilirsiniz? Hani deklanşöre basıp geçiyorsunuz ister istemez. Sonuçta ya biz de insanız. Her ne kadar şöyle buradan şu manayı da çıkartmayın. Hani bu işi ben sallayarak yapıyorum, umurumda değil. Kesinlikle öyle değil. Yine profesyonellikten ödün vermiyorsun. Elinden geleni yapmaya çalışıyorsun ancak motive olamıyorsun. Geçiyoruz. Bu ev benim favori evlerimden biri. Yani şu ana kadar çektiğim en kötü ev bu ev olabilir. Bu evde e, bir aile yaşıyordu. Kalabalık bir aile yaşıyordu. Yani ev bir kere her taraftan dökülüyordu. Ve biz bu eve fotoğraf artı video çektik. Yani ben video çekerken parayı kazandığım halde ajanın parasına üzüldüm. Hani hiç demedim ama yani bu eve videoya ne gerek var diye geçiriyor insan. Ev o kadar dağınık ki bu, bu odada üç çocuk kalıyordu. iki çocuk bir bebek kalıyordu. Her taraftan bir şey çıkıyor. Şurada bakın camda böyle garip bir şey var. Hani güneşlik mi desem ne desem. Şu abajurlar bozuktu. Ve bunların bozuk olmasının üstüne şurada çivileri görüyorsunuz. Bunların üstüne şey yapıştırmışlardı. Ee, böyle turuncu bir perde gibi bir şey asılıydı. Tam perde değil de böyle kumaş parçası. Şimdi girdiğinizde karşılaştığınız manzara mor duvar kağıtları ve turuncu bir perde diyeyim artık. Sarı ışık. Hani yapacak bir şeyiniz yok. Hani bu yani sadece çek, yani çekiyorsunuz. Ben burada ne yaptım? Burada ders çalışan bir çocuk var. Dedim sen bir dışarı çık, biz buranın fotoğrafını çekeceğiz. Başka da yerde şurada birkaç tane plastik şişe vardı. Onları kaldırttırdım. Çocuğun masasında plastik şişe vardı. Olduğu gibi çektim. Şimdi bu evin başka fotoğraflarını göreceksiniz. Bu burası anne babanın yatak odası. Bu arada deminki geçtiğimiz odadaki yerin bir bitişindeki boşluk. Burada elbiseler var. Yani burada böyle perde var. Şurada görüyorsunuz. Değişik bir perde daha asılı. Hani değişik değil de estetik değil. Hani böyle olduğunda siz de fotoğraf çekerken zorlanıyorsunuz. Burayı da böylecene çektik.
O odanın devamı. Bu duvarlarda milyonlarca böyle ufak şey vardı. Süsler, stickerlar vardı. Onları sildim. Hani en azından dedim belki bu, böyle şey gösterebilirim. Çünkü duvar kağıdı çok renkli. Gözü yoran bir şey. Buradaki perde ayrı bir olay. Yatağın üstü böyle. Söyledim hani üstünü kapatacak bir şeyimiz var mı diye. Yok dedi. Yani siz de yapacak çok bir şey bulamıyorsunuz. Bıraktım. Sadece ben burada duvarın üstü biraz temizlik yaptım. Yani biraz daha ferah hale getirmek için o. Bu, bu da o evin salonu. Yine bakın o renkteki perdeler. Ondan sonra. Şurada bir cam sehpa vardı. Bunu kaldırttırdık. Ondan sonra duvarlarda yine bir sürü küçük küçük vesikalık fotoğraflar gibi fotoğraflar vardı. Ondan sonra ya belki kültürel bir şey, bir şey diyemem ama sonuçta biz şimdi fotoğraf çekmeye gidiyoruz. Düşünün siz evinizi satacaksınız, evinize fotoğrafçı çağırıyorsunuz. En azından bir hazırlık yaparsınız. Hani yok yani sıfır sıfır. Sonuçta sen o kadar emek göstermiyorsan ben de emek göstermiyorum. Sonuçta ben orada vaktimle çalışıyorum. Ben tutup da gidip de o evi önce sıfırdan çekim hale, çekimi hazır hale getiremem. Çünkü bu sefer iki saat üç saat evle uğraşacağım. Baktım yani e, salona çok yapılabilecek bir şey yok. Gördüğünüz gibi buralarda yüzlerce oyuncak var. Ben ne yaptım? Buradan sehpayı kaldırdım. Şu duvarları temizledim. Yani bu eve, bu salona yapabileceğim şey buydu. Bundan başka bir şey yoktu. Bakalım bu evde daha sonraki örnek. Evet. Bu başka bir eve geçtik. Bu da en kötü ikinci ev benim e, favorilerimden. Bu evin şöyle komik bir anısı var. Bu ev bizim ilk çektiğimiz evlerden birisiydi. Ve biz bir önceki videoda söylemiştim hani eşimle beraber çalışıyoruz diye. Eşim gidip oradaki detayları yapıyor. İşte bunu kaldıralım, şunu yapalım. İşte ev sahipleriyle irtibata geçerekten işte, işte perdeleri açalım, yastıkları kaldıralım. Evi çok estetik hale, yani evi estetik hale getirmeye çalışıyor. Artık ne kadar başarabilirse. Biz bu eve girdik. Eşimin ilk tepkisi ben bu evde hiçbir şeye dokunmam oldu. Çünkü yani fotoğrafta çok gözükmüyor ama her tarafta üç parmak toz vardı. Yani ben bu kadar pis bir ev görmedim ki bu evde bir anneyle üç tane çocuk yaşıyordu. Hatta eşim dedi hani sosyal hizmetler gelse bu eve çocukları alır gider. Hani bu, yani burada nasıl yaşıyorsun diye. O kadar rezil bir haldeydi ki yani hiçbir şeye dokunmadık tabiri caizse biz. Yani birkaç tane ajanlara söyledik şunları kaldırın bunları kaldırın diye. Yani bu evde dokunsa mikrop hastalık kaparsın ölür gidersin. Hani o derece pis bir evdi. İnanın abartmıyorum. Biz burada ne yaptık? Salonun şurada böyle garip bir sehpa, sehpamsı bir şey vardı. Onu kaldırdık. Koltukların üstteki yastıkları aldık. Bakın şurada mesela hala koltuğun eski bir koltuk. Koltuğun naylonu bile sökülmemiş. Yırtık pırtık burada duruyor. Artık nasıl yaşadıklarını siz hayal edin. Veya şurada sehpanın üstteki tozu görüyorsunuz. Bilmiyorum hani ne kadar fark edilebiliyor buradan ama sehpanın üstteki toz, televizyonun üstü öyle. Buraya çok bir şey yapmadık biz.
Geçiyorum bu evin yatak odası. Biz burada sadece yatağın üstünü düzelttirdik. Olduğu gibi bıraktık. Hani çok şeydi. Burası çocukların odası. Hani ev o kadar şeydi ki pembe, böyle pembemsi kırmızımsı duvar kağıtları, üstten gelen sarı bir ışık. Ondan sonra cam, buradan beyaz ışık geliyor. Üçü karışık bir hale geliyor ve üstüne giriyorsunuz. Mesela bu odayı ben dedim nasıl çekeyim, ne yapayım, ne edeyim. Böyle I şeklinde bir oda uzunca. Yani yapabileceğin hiçbir şey yok. Şimdi tek tek duvardaki şeyleri sökmeye kalksan bunlarla uğraşacaksın. Duvar, duvarı söktün diyelim. Burada dünyanın Legosu, oyuncağı var. Hani bunları aldın, yatakların üstünü görüyorsunuz şuraları böyle. Şu yatağın üstüne bakın. Hani kedi köpek kılları her tarafta. Biz dedik yani yapacak bir şey yok, kusura bakmayın. Burayı olduğu gibi çekip bırakacağız. O evin bir diğer odası. Bakın hani ben bu odaya ne yapabilirim? Hani siz şöyle düşünün, fotoğrafçı olarak bu evi çekim yapmaya gittiniz. Yani buraya ne yapacaksınız ki? Olduğu gibi bırakıyorsunuz. Hani hiç de öyle internette gördüğünüz fotoğraflar gibi şeyler değil. Hani gerçek hayatta karşılaşacağınız evlerin birçoğu böyle olabiliyor. Ne yazık ki. O evin banyosu, hani normalde biz mesela banyo çekimi yaparken e, evi estetik gösterme adına mesela şu perdeyi normalde kapatırsın. Ondan sonra size yapabileceklerimizi söyleyeyim. Buradaki diş fırçalarını kaldırırdık. Şu üstteki ekipmanları kaldırırdık. Artık neyse bunlar. Bakın şurada kese asılı mesela. Bunları kaldırırdık. Her tarafta bir tane fırça var. Bunu, sıvı sabunu. Yani normalde bu böyle çekilmez. Yani bunu ben hayatta böyle çekip müşteriye teslim etmem. Ama bu ev o kadar kötüydü ki yani insanın dokunmak gelmiyor içinden. Ve zaten sen ev sahibi olarak hiçbir şey elini sürmemişsin. Ajan zaten hazırlığını yapmamış. Tutup bunun üstüne ben burada diş fırçasıyla sabunla uğraşamam. Hani ben orada sonuçta vaktimle çalışıyorum. Bunu da böyle çekip bırakmıştım. Bakıyoruz. Zaten başa geldik. Gördüğünüz gibi burada bazı size örnekler göstermeye çalıştım. Gerçek hayatta karşılaştığımız, çekimini yaptığımız evlerden ne, nelerle karşılaştığımızı, nasıl şartlarda çekim yaptığımızı ve ev ne haldeyken nasıl en iyi şekilde göstermeye çalıştığımızı biraz e, göstermeye çalıştım. Yani öyle dediğim gibi öyle çok havuzlu villalar, böyle gün batımında çekilecek böyle şairane evler henüz denk gelmedi bana. iki üç tane çok güzel ev geldi ama onların da iç tasarımları çok kötüydü.
Belki onlardan da ayrı bir video yapabilirim. Hani şu ana kadar ki çektiğim en güzel evler diye. Ama bu gösterdiğim evler e, benim çekim yaptığım en kötü iki üç evden, herhalde dört tane ev gösterdim. Yani iki yılda yaptığım en kötü dört çekim bunlardı diyebilirim size. Hani hiç yap, bir daha olsa yapmak istemeyeceğim. Yani size ilham vermeyen, sizi heyecanlandırmayan, sadece iş olsun diye çektiğim evler bunlardı. Yani gördüğünüz gibi öyle gerçek hayat internetteki fotoğraflardan, stok fotoğraflardan biraz uzak. Bu videoda benim anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ha bu arada videoyu beğendiyseniz, bu tarz içerikler görmek istiyorsanız kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.